Merhaba arkadaşlar. Hız ve Renk Yayınları'nın T Y T denemesindeki geometri sorularını çözmeye başlıyoruz. otuz birinci soruyla başlayalım. A B C birer pozitif gerçek sayı olmak üzere Enver öğretmen öğrencisinden bir üçgen çizmesini istiyor ve şöyle bir şart koşuyor. Kök A artı kök B eşittir kök C olmasını istiyor. Ceren'in çizdiği bu üçgenin türü ile ilgili sınıftan bilgi alıyor. Şu bilgileri ce-, cevaplar alıyor. Bunların hangileri doğrudur diyor. Şimdi şöyle örnek sayı verelim. Kök A yerine ne koyalım? Tam sayı olduğuna göre dokuz koyalım. Kök B yerine ne koyalım? on altı koyalım. Eşit olduğuna göre burası ne yapar arkadaşlar? üç, dört, yedi yapar. C yerine ne koymam lazım? E, kırk dokuz. Yani C yedi. Şey, C'yi kırk dokuz aldım. Şimdi A burada e, dokuz, B on altı, e, diğer kenarda kaç? kırk dokuz. Bakın e, iki kenarın toplamı üçüncüden küçük oldu. Halbuki e, şartımız nedir? İki kenarın toplamı üçüncüden büyük olacaktır. Yoksa böyle bir üçgen çizilemez. Direkt üçü işaretleyebiliriz. otuz ikinci soru. Bir dörtgenin alttaki e, üçgeni içeri doğru katlandığı veriliyor şekil ikide. sekiz on beş veriliyor. B'den alabileceği değer kaç e, tam sayı değeri vardır? Şimdi arkadaşlar bu yukarı doğru katlandığında ikinci şekil oluyorsa o zaman şuradaki açı için kesinlikle bir şey söyleyebiliriz. A, B, alfa diyelim. Bu üçünün toplamı doksandır. Alfa artı A artı B doksan. O zaman alfa için kesinlikle doksandan küçük diyebiliriz dar açı. Alfa dar açıysa o zaman e, B D'nin alabileceği değerleri bulalım. E, alfanın dik olduğunu düşünelim. Dik olsaydı sekiz, on beş, on yedi olacaktı. Dar açı olduğuna göre B D için kesinlikle on yediden küçük diyebilirsiniz. Nereden de büyüktür? Farktan büyüktür. Fark kaç? Ee, yedi. Bu arada kaç tane tam sayı değeri var? on yediden yedi çıkar. on, bir daha çıkar. dokuz tane bu arada tam sayı vardır.
otuz üçüncü soru. Masa lambasına iki adet başlık bulunan Nuri lambaları sırayla yakarak masaya dik konumda tuttuğu kalemin uç noktaları E F olarak işaretleniyor. Şimdi A B C doğrusal olup A C paralel K D. A C K D'ye paralel. Kalemin boyu on iki. Şurası. C D on beş. D E dokuz veriliyor. E F de altı veriliyor. A B arasındaki şu uzaklık isteniyor. Şimdi e, şurası on beş. Şurası da on beş olduğuna göre K D orta tabandır. O zaman şurası ne olacaktı? yirmi dört olacaktır. Benzerlikte. Tekrar bir benzerlik yapalım. Nerede yapalım? Büyükte yapalım. Şu on iki. Şurası dokuz. Şurası on beş. Şurası da Y olsun. Y'yi bulduktan sonra zaten şuraya Y demiş oldum. yirmi dört çıkaracağım. X'i bulacağım. dokuzun yirmi dörde oranı eşittir on ikinin Y oranı. üçe böl üç, üçe böl sekiz. Bu ne yapar? Ee, dört, dört kere sekiz, otuz iki. Y otuz iki. otuz ikiden yirmi dördü çıkarırsak kaç kalır X'e? sekiz. Biz de A B'yi aradığımıza göre cevap sekiz. otuz dördüncü soru. A B C'de karesi veriliyor. İçerisinde özdeş dik üçgenlerle şekli kaplamış. Bu üçgenlerin kenar uzunlukları şekilde verildiğine göre mavi bölgenin çevresi kaç birimdir? Şimdi az çok şunu biliriz arkadaşlar. otuzun karşısı, şey üçün karşısı otuz yedi, dördün karşısı elli üç. Şimdi şuraya bakın arkadaşlar. Ee, şuralar e, biri ters olamaz. Bir otuz yedi bir şey olursa ne olur? doksan olur. Bu arada boşluk kalmaz. O zaman birisi otuz yedidir. Ee, daha doğrusu ikisi de otuz yedi olacaktır. otuz yedi, otuz yedi. Çünkü doksandan küçük çıkması lazım. O zaman şurası üçtür. Burası üçtür. dörttür. dörttür.
Şimdi diğer tarafa geçelim. Ee, şuraya üç diyorum. Kısa kenar olduğu için. Şurası dört, burası beştir. üçtür. üç, dört, beş olacak. Buraya ne kalacak? iki. Şuraya bir kalacak. üç, dört, beşten. Şunlar şöyle eşit olduğuna göre, ortak olduğuna göre dört, üç. Burası da üç olacak. Şuraya iki kalacak. üç, dört, iki de burası olacak. beş. Şurası da beş. Bir kenarın oldu dokuz. üç kere dokuz, yirmi yedi. Kimin çevresi? E, karenin çevresi. Şimdi mavinin diğer taraflarına bakalım. Şuna başlayalım. dört, yedi, dokuz, e, beş daha on dört, beş daha on dokuz, iki daha yirmi bir. Toplarsak kırk sekiz şeklin çevresini, mavi şeklin çevresini bulmuş olduk. otuz beşte şekilde uzunlukları verilen üç tahta parçası B C noktalarında birbirine eklenmiş. Mavi on, şurası. Diğeri on beş kök iki, şurası da üç. Ama o şey doğrusal değil arkadaşlar. Kırmızının uzantısı. Orayı arıyorum. kırk beş kırk beş ise böyle uzatabilirim. Şöyle uzatsam. Şuraya da şöyle uzatsam burası nedir? Diktir. kırk beş kırk beş olduğuna göre buralar on beş on beştir. Şuraya beş kalıyor. üç buradaysa buraya on iki kalıyor. beş on iki, on üçte nokta noktalı A D uzunluğu diyebiliriz. otuz altı kolay bir çokgen sorusu. Düzgün altıgenin kenarları eşittir. Bir açısı kaçtır? yüz yirmi derecedir. A B K L nedir? Eşkenar dörtgen. Bir kenar çift çizgi ise hepsini yazabilirim. Ee, karşı, şunlar paralel olduğu için burası yirmi derece ise U açıdan dolayı yüz kırk üç pardon yüz altmıştır. yüz altmış, yüz yirmi daha ne yapar? iki yüz seksen. üç yüz altmışa kaç var? seksen. O zaman şurası seksendir. İkizkenar olduğu için buralar ne olacaktır? elli, elli. Cevap C seçeneği. otuz yedinci soru. Cenk evinin bahçesine bir süs havuzu yapıyor. Bu süs havuzu A B C'de dikdörtgeni. Şu köşelerine doksan koyalım.
Ve altı eş dikdörtgen girinti ve çıkıntılardan oluşmakta. Yani şunlar şöyle eşit arkadaşlar. Şu eş olduğuna göre şu bölgeler birbirine eşittir. Hatta üç burada var, üç de aynen yukarıda var. Okey. Şimdi K L kırk. Şu mesafe kırk. A B iki yüz kırk. Şurası iki yüz kırk ise şurası da çift çizgi. Ee, üçe bölersem seksen, seksen, seksen olur. M N yüz yirmi. Şu, şu mesafe yüz yirmi. O zaman şurası kırktır. Pardon. Ee, kırk şöyle. Şurası kırk. Geri kalan da dört parçaya bölünecek. yüz yirmiden kırk çıkaralım. seksen. dörde böl yirmi. yirmi, yirmi. Evet. Bu süs havuzunun üst yüzey alanı isteniyor. Şimdi arkadaşlar şöyle bir tanesini bulalım. Şurayı. seksen çarpı yüz yirmi. Çarpı bundan iki tane yok mu? Var. Diğerini de bulduk. Şu boşluğu da bulalım. O da nedir? seksen çarpı kırk. Değil mi? seksen çarpı kırk. Ne yapar? dört kere sekiz otuz iki. iki de sıfır koyalım. E, üç bin iki yüz santimetre kare. Bu alttaki ne yapar? Şuna şunu çarp. E, doksan altı. ikiyi de çarp. iki altı on iki. iki dokuz on sekiz on dokuz. iki de sıfır ekleyelim. on dokuz bin iki yüz. on dokuz bin iki yüz. Bir de üç bin iki yüz var. Toplarsak dört, iki, iki. iki, yirmi iki bin dört yüz santimetre kare. Metrekare olarak istiyorsa o zaman bu ne yapacaktır? Ee, iki virgül yirmi dört.
otuz sekizinci soru arkadaşlar. A B C üçgeni B C kenarının paralel bir doğruyla önce şekil ikideki gibi aşağı katlanıyor. Sonra B C'ye göre alt taraf tekrar yukarı katlanıyor. Ve üçüncü şekildeki gibi böyle bir tablo, bire ikilik bir tablo meydana geliyor. A B C'nin alanı doksan sekiz olduğuna göre şekil üçteki, üst, e, üçteki e, alan, e, görünen yüzeyin alanı. Şunu biz tekrar geri açalım. Şu bir, şu iki. Geri açtık, burası üç. Ee, şöyle şurayı birleştiriyorum. Şuraya S dersem arkadaşlar, hani şu şeyi de unutmayın. Eşit eşit olunca nasıl gidiyordu? S, üç S, beş S, yedi S, bir, üç, beş, yedi şeklinde. O zaman alt tarafta iki tane olduğundan bir, üç, beş, buraya ne yapar? üç, beş, sekiz S kalır. Geri açıldığına göre burası nedir? dokuz S'dir. Evet. Şimdi e, şuraya da iki paralel arasında olduğu için e, iki diyebilirim. ikinin bir katı yani. Tekrar bunu şöyle geri açalım. Şöyle. Burası beş ise burası beştir. Şuraya da iki diyebilirim. Neden arkadaşlar? Şöyle şurayı katlıyorum. Açıortay. Z'den dolayı burası çizgi. Yöndeşlikten burası da çizgi. Şu şuraya geliyor. Gördüğünüz gibi iki yan tarafa geçebilir. En büyük üçgen ne oldu? Şöyle büyütelim. Şurası iki oldu. Şurası beş oldu. Peki ee, şurada da ikiye beş olayı yok mu? Pardon, e, üç. üçe iki. Şurası dokuz S. Benzerlik yapalım şimdi. üç bölü beşin karesi nedir? dokuz bölü yirmi beş. E burası dokuz ise tamamı e, yirmi beş olacaksa alttaki üçgene ne kalıyor? on altı S kalıyor.
on altı S. Şimdi e, bu geri açıldığına göre burası yirmi beş S oluyor. Burada benzerlik yapalım. beş bölü yedinin karesi nedir? yirmi beş bölü kırk dokuz. yirmi beş ise yirmi beş S ise tamamı kırk dokuz. Buraya ne kalacak? yirmi dört S. Şimdi şurası yirmi dört S. Şurada da bir S var. E, üçüncü şekildeki taralı alan yirmi beş S oluyor. Kaç verilmiş? elli. S nedir? iki. Şey, A B C'nin alanı, e, pardon burayı yanlış yaptık. A B C'nin alanı kırk dokuz S. Kaç verilmiş? doksan sekiz. S nedir? iki. Üçüncü şekilde kaç tane var? yirmi beş tane S var. yirmi beş tane S var. S iki idi. O zaman cevap da elli olacaktır. otuz dokuzuncu soru. Şekil birde e, bir küp var. E, sanki e, iki, dört, altı, sekiz tane birim küpten oluşan bir, bir, büyük bir küp, küp var. E, bu kesilerek e, özde sekiz tane küpe ayrılıyor. Yüzey alanı ne kadar artmıştır? Kesilmeden önce şurada kaç tane yüzey vardı? dört, sekiz, bu altı tane var. altı kere dört, yirmi dört tane yüzey var. Hepsi tek tek ayrıldığına göre bir küpün yüzey alanı altı. Sek-, e, kaç tane var oradan? sekiz tane. altı kere sekiz, kırk sekiz tane yüzeye çıkıyor. Ne kadar artmış oluyor bakın? Yüzde yüz artmış oluyor. kırkıncı ve son soru arkadaşlar. Palet üretimi yapan bir firma yeni fabrika için prizma şeklinde bir üretim binası inşa et, et, ettiriyor. Ön ve yan yüzeyleri veriliyor. E, şurada sekiz görüyoruz önden bakışta. Yandan bakışta şuralar on beşe, bir de üst üste mavi üç, yani şurası üç. Bir de üst parça iki yükseklik var. Yani şöyle çekersek şuranın da iki olduğunu görüyoruz. Şimdi e, binanın hacmi isteniyor.
Şu kesiti aldığımız takdirde şu hacmi bulabiliriz. Taban alanı nedir? sekiz çarpı on beş. Yükseklik kaç? üç. Yani üç sekiz yirmi dört çarpı on beş ne yapar? E, iki yüz kırk, yüz yirmi daha üç yüz altmış. Şimdi üçgen şeklindeki e, şöyle düşünün. Bunu dikey konuma getirdiğiniz takdirde üçgen prizma olmaz mı? Nasıl bulunur bunun alanı? Taban alanı çarpı yükseklik. Şurası on beş. E, taban alanında şurası kaç? sekiz. iki de yükseklik var. iki çarpı sekiz bölü ikiden sekiz. O zaman taban alanı sekiz, yükseklik on beş. Ne yapar? yüz yirmi. Evet. yüz yirmi daha ekleyelim. dört yüz seksen metrekare bulunmuş olur. Metreküp.